Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce...
Sen benden ayrılın siz. Benden ayrılın. Ben ayrı yere gideceğim. Görev yapacağım o yüzden.
Lan siktir git. Bir daha giriş yapıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Neyse lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce bugün sizlerle ne yapacağımızı söyleyelim. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi P U B G Mobile'da Livik haritasında win almaya çalışacağız. İnşallah bunu başarabiliriz. İnşallah da yapacağız arkadaşlar. Az önceki girişi unutun. Bazı boş beleş insanlar çok konuşuyor ve onların hesabını vereceğiz. Ben niye bu kadar gaza geliyorsam ben onu da bir. Hızlıca bir lootumuzu yapacağız. Ondan sonra adamların içinden geçmeye çalışacağız. İnşallah da geçebiliriz. Telefon inşallah iş yapacak arkadaşlar. Kendisi birazdan ısınmış. Biraz kafayı yemekle meşgul. A K M alırız babam. A K M'miz çok sekecek ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Artık bırak da A K M. Amına koyayım bırak ya. Elindeki silahı da bırakamıyor ha. Arkadaşlar ben bir loot yapayım hızlıca. Ondan sonra bir adamlara giderken ben bak. Arkadaşlar adam var şu anda. Çok salak bir şekilde adamlar üstüme geldi. Ulan ne oluyor amına koyayım, bir sakin olun lan. Lan telefon da kasıyor bir anda. Şu anda üç dört kişiler ha. Beni arıyorlar. Birini vurduk. Amına koyayım teker teker gelin. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir oyunun sonuna doğru atlamak zorunda kaldım. Çünkü telefon şu anda aşırı sıcaktı ve çok kötü kasıyordu. Ondan dolayı şu anda çok uzak bir yere atladım. Burada güzel bir loot yapacağım. Ondan sonra adamlara girişeceğiz. Çünkü sabahtan beri size bir şey değil mi? Telefon yanıyor ve neden yandığını da anlamadım. Mecbur bir şekilde bu son telefonun soğumasını bekledim. Yerdeydi. Şu anda telefon soğumuş bir şekilde elimde. İnşallah kasmayacak. Kasarsa anasını bacısınız. Az önce mal bir şekilde öldük arkadaşlar. İki kişilerdi. Biz tektik. Kasan bir telefonla yani adamları yememiz zordu.
Bu oyunda bana en saçma gelen şu koşu, yemin ederim ya. Bu koşu çok saçma. Bu ne aga ya? Adamlardan kaçana kadar zaten adamlar seni vuruyor. Böyle güzel bir loot yapalım. A K almayacağım. A K al e, ne zaman alsak ölüyor amına. Neyse arkadaşlar, ben hızlıca bir loot yapıp geliyorum. Arkadaşlar burada adam var. Lan dur. Az önce adamın sesini duydum. Adam nereye gitti ama bilmiyorum. Bak. Botmuş amına. Biz de o kadar boşa şey yaptık ya. Neyse arkadaşlar, bot bottur, vurduk, kill oldu, yapacak bir şey yok. Süpürgeyi de alalım. Biz yolumuza devam edelim. Şöyle arabayı bıraktım arkadaşlar, o alandan çıktık ama adam bulamadık. Bir de biraz loot yaptık orada, biraz fazla loot yaptık. Çünkü doğru düzgün çok silahımız yoktu. Bak bir yerden adamlar sıkıyor. Bak burada bir kişi de ölmüş. Hop, ben biliyorum bu telefon çok adamın içine girince bir götü kalkıyor. Burada bir yerden çıkıyorlar. Al, al abi kurşunu. İki botu da güzel bir şekilde öldürdük. Ama şimdi bunlar buradaysa adam yoktur. Ben ne diyorum amına koyayım? Ben bazen gerçekten Türkçe konuşmayı unutuyorum. Bunu da fark etmişsinizdir. Şu anda sabahtan beri vurduğumuz üç kişi var. Onlar da bot. Çanta da dolmuş. Şimdi adam vurmamız lazım ki video güzel olsun. Ama diğer videodaki gibi bak bize tezgah kuran olmadı. Tezgah. Ee, bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Tekrardan bir de yorum atmayı unutmayın. Ee, biz şu, şimdi yavaş yavaş adamlara doğru gidelim. Ama adamlara da kendimizi çok göstermememiz lazım ki çabuk ölmeyelim. Adamlar nereden sıkıyor ama görmüyoruz. Silah al ondan sonra öyle bak. Birkaç tane vurdum ona da. Eğil.
O mutlaka bana doğru gelecek. Öyle bir güzel bomba attı. Resmen adam beni bombaya oturttu. Arkadaşlar bu böyle video oldu. Bunun için kusura bakmayın gerçekten. Hem telefon ısınıyor hem de benim bir de çok zamanım yok. İşe gideceğim bundan sonra. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız size sözüm söz. Diğer videoda çok güzel bir win alacağım ve intikamımızı alacağım. Bu video biraz kötü olduğu için kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi benim de çok zamanım yok. Bir de telefon çok çabuk çabuk ısınmaya başlıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bay bay.